Bu filmin ardında hem trajik hem de umut veren bir hikaye olduğunu öğrendim. Heath Ledger birkaç ay önce The Dark Knight'taki Joker rolünü tamamlamış, ardından bu film için çalışmalara başlamış. Ancak ani ölümü filmi iptal olma tehlikesiyle karşı karşıya bırakmış. Ledger hikayenin merkezindeki Tony karakterini canlandırıyordu. Yönetmen Terry Gilliam filmi devam ettirmenin imkansız olduğunu düşündü. Tam o sırada üç ünlü oyuncu devreye girdi. Johnny Depp, Jude Law ve Colin Farrell. Heath'in anısını yaşatmak için rolün geri kalanını üstlenmek istediler. Gilliam tek bir oyuncuyu seçmek yerine yaratıcı bir çözüm buldu. Tony karakteri Doktor Parnassus'un büyülü aynasından geçtiğinde yüz değiştirme özelliğine sahip olacaktı. Böylece üç oyuncu sırayla rolü üstlendiler ve film tamamlandı. Daha da önemlisi filmden aldıkları ücreti Heath Ledger ve Michelle Williams'ın o sırada iki yaşında olan kızları Matilda'ya bıraktılar. Kendileri bu filmden hiçbir ücret talep etmedi. Filmi bugün underrated, yani değeri bilinmemiş bulanlar var. Bana göre film kadar perde arkasındaki bu hikayede herkes tarafından bilinmeyi hak ediyor.